Merhabalar arkadaşlar. Üsküp Eğitim Kurumları 6. sınıf son ünitemiz olan elektriğin iletim ünitesine bugün sizlerle birlikte başlıyoruz. Bugün ünitemizin ilk kısmını birlikte beraber bitireceğiz. İletken ve yalıtkan maddelerden bahsedeceğiz. Sonraki haftalarda da ünitemizin kalan kısmını beraber tamamlayacağız arkadaşlar. Elektriğin iletimi adı üzerinde bakın burada görmüş olduğunuz gibi bir elektrik direğinin resmi var. Şekilde de görüldüğü üzere. Buradaki ne oluyor? Üretilen elektrik buradaki elektrik direklerine geliyor. Buradan da evlere, iş yerlerine elektriğin iletimi sağlanıyor arkadaşlar. Şimdi bu elektrik nasıl üretiliyor? İlk önce ondan bahsedelim arkadaşlar. Hemen geçelim. İletken ve yalıtkan maddeler bizim konumuzun başlığıdır ama biz önce elektrik enerjisinin nasıl üretildiği üzerinde durmamız gerekiyor. Arkadaşlar elektrik enerjisinin üretildiği yerlere biz elektrik santrali diyoruz. Yani neymiş? Elektrik santrali elektrik enerjisinin üretildiği yerlerdir arkadaşlar. Bu elektrik santralleri farklı özellikler taşıyabiliyor. İşte hidroelektrik santrali, termik santral, nükleer santral, onun haricinde işte rüzgar enerjisi, güneş enerjisi, jeotermal enerji gibi. Yani aslında elektrik üretmemizi sağlayan enerjiler birer elektrik santrallerinde oluşumuna sebep oluyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi aslında biz burada hidroelektrik santrallerinden bahsediyoruz. Çünkü burada bir ne var? Baraj var arkadaşlar. Burada bakın barajdaki amaç şu: suyun yüksekten akmasını sağlayarak suya bir enerji kazandırıyorlar. Suyun potansiyel enerjisi kazanıyor. Burada yüksekten akarken buradaki enerji şurada görmüş olduğunuz gibi türbin şeyler var arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi türbinler var. Bu türbinler hızlıca döndüğü zaman buradaki kendi enerjilerini, yani suyun enerjisini kinetik potansiyel enerjiyi kinetik enerjiye dönüşür ve hızla akan su türbinleri döner. Türbinler dönünce de buna bağlı olan jeneratörler döner. Jeneratörlerin dönmesiyle de ne olur arkadaşlar? Elektrik üretmiş olacağız arkadaşlar. Bizler bu şekilde. Tekrar söylüyorum. Suyun yüksekten akması sonucu kazandığı potansiyel enerji kinetik enerjiye dönüşür. Yani şuradaki türbinler döner. Buradaki dönen türbinlerdeki kinetik enerji de jeneratörleri döndürerek jeneratörlerin hareket etmesini sağlayarak arkadaşlar elektrik enerjisi üretilir. Şimdi elektrik enerjisini ürettik. Elektrik enerjisi burada depolandı arkadaşlar. Şuradaki elektrik santrallerinde.
Buradan arkadaşlar depolanan elektrik enerjisi kablolar, bakın şuradaki bağlantı kabloları yani iletken teller aracılığıyla, bunlar da elektrik direklerimiz. Bunlar aracılığıyla arkadaşlar ne yapıyor? Konut ve yerleşim alanlarına geliyor. Buradaki evlerin, iş yerlerinin elektrik ihtiyacı sağlanmış olacak diyoruz arkadaşlar. Tekrar burada biz hidroelektrik santralinden bahsediyoruz ama bunun yerine farklı santrallerde kullanılabilirdi. Hidroelektrik santrali diyelim. Yani arkadaşlar hidroelektrik santrali dediğimiz santral suyun enerjisinden, yani barajlarda gördüğünüz gibi suyun enerjisinden faydalanılarak oluşturulan elektrik enerjisinden bahsediyoruz. Elektrik enerjisi burada depolanıyor. Buradan da konut ve yerleşim alanlarına iletim hattı sayesinde iletiliyor dedik arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Arkadaşlar maddeleri iletkenlik özelliği bakımından ikiye ayırıyoruz. İletken maddeler ve yalıtkan maddeler. Zaten hatırlarsanız 5. sınıfta sizlere elektrik devresini ve elektrik devre şemalarını anlatmıştık. Oradaki elektrik devresindeki elektrik kabloları vardı. Yani bağlantı kabloları vardı. Bağlantı kabloları da elektriğin iletilmesini sağlıyordu. O yüzden arkadaşlar elektriği ileten maddelere biz iletken madde, elektriği iletmeyen maddelere de yalıtkan maddeler diyeceğiz. Yani maddeleri iletkenlik özelliği bakımından ikiye ayırıyoruz arkadaşlar. İletken maddeler elektriği ileten madde. Elektriği ileten maddeleri biz ne diyoruz? İletken madde diyoruz. Yani elektriği farklı maddeler yardımıyla bir noktadan başka bir noktaya taşınması olayını biz elektriksel iletkenlik diyoruz. Elektriği iletenlere de biz ne diyoruz? Elektriksel iletkenlik. Elektriğin bir noktadan farklı bir noktaya taşınmasını sağlıyor. Peki bütün maddeler elektriği iletiyor mu arkadaşlar? Hayır arkadaşlar, bütün maddeler elektriği iletmiyor. Her maddenin kendine ait özelliği var. Bazı maddeler elektriği iletebilirken bazı maddeler elektriği iletemiyor. Şimdi ben size aşağıda elektriği ileten maddelerden örnekler yazdım. Bu arada iletken maddeleri ikiye ayıracağız. Katı iletken ve sıvı iletken maddeler. Maddeye bakacaksanız katıysa katı iletken, sıvıysa sıvı iletken. Tabii elektriği iletiyorsa arkadaşlar. Şimdi bakın demir, bakır, alüminyum, altın, kurşun, platin, çinko, çelik, gümüş, grafit, ıslak tahta, tuzlu su, limonlu su, sirke, çeşme suyu, akü sıvısı, asitli su, deniz suyu, maden suyu ve insan vücudu. Bunların tamamı elektriği ilettiği için arkadaşlar biz ne diyoruz? İletken madde diyoruz. Mesela şöyle yapabilirsiniz. Şunlar sıvı iletken. Örnek olarak gösteriyorum. Hepsini yazmayacağım arkadaşlar. Şunlar katı iletkendir.
Maddeye bakacaksınız arkadaşlar. Elektriği iletiyor mu? İletiyor. Tamam. O zaman maddeye bir daha bakacaksınız. Katı mı sıvı mı? Katıysa katı iletken, sıvıysa sıvı iletken diyoruz arkadaşlar. Bakın insan vücudu da elektriği iletir. İnsan vücudu da elektriği ilettiği için bize hatta bu yüzden elektrik çarpar diyoruz arkadaşlar. Bir elektriklenme meydana gelir diyoruz. Bir de şuraya dikkat etmek istiyorum. Islak tahtadan bahsetmişiz. Arkadaşlar ıslak tahta. Tahta normalde elektriği iletmez ama ıslak hale geldiğinde elektriği iletir diyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi yalıtkan maddelerle de devam edelim. Elektriği iletmeyen maddelere biz yalıtkan madde diyoruz. Elektriğin taşınmasının engellenmesi olayına da elektriksel yalıtkanlık diyoruz. Yani elektrik bir yerden bir yere gitmiyorsa biz buna ne diyeceğiz arkadaşlar? Yalıtkan madde diyeceğiz. Hocam elektriğin gidip gitmemesi nedir? Şuradan şöyle göstereceğim size. Bir devre çizeceğim. Şurası çok büyük oldu. Biraz küçültelim arkadaşlar. Bir küçük devre çizeceğim. Bu bizim neyimiz arkadaşlar? Devre şemamız. Arkadaşlar şu kullanılan bağlantı kabloları var ya, şu aradaki kablolar. İşte bu kabloların iletken olması demek elektriğin iletilip ampulün yanması demek. Yalıtkan olması demek de elektriğin iletilmeyip ampulün yanmaması anlamına gelir. Peki yalıtkan malzemeler kimlermiş, onlara bakalım. Plastik, cam, tahta ama bakın kuru tahta, ıslak tahta iletkendi. Teflon, porselen, kağıt, seramik, mika, kauçuk, saf su. Saf su yalıtkandır. Çeşme suyu iletkendir arkadaşlar. Şekerli su, gaz halindeki maddeler, kolonya, etil alkol, zeytinyağı, bunların tamamı arkadaşlar yalıtkan malzemelerdir. Bir de arkadaşlar şu kablolarımız var ya, bağlantı kablolarımız. Bağlantı kabloların dış kısımları yalıtkan malzemeyle, iç kısımları ise iletken malzemeyle kaplıdır. İletken olsun ki elektriği iletsin. Dış kısmının yalıtkan olmasının sebebi de elektriği dışarı verip herhangi bir zarara sebep olmasın diyedir dedik arkadaşlar. Şimdi gelelim, not demişiz. Yandaki devrede ampul ışık veriyorsa devrede kullanılan kablolar iletkendir. Şu kablolardan bahsediyoruz arkadaşlar. Eğer ışık veriyorsa bunlar iletken, yani elektriği iletiyor. Ampul ışık vermiyorsa devrede kullanılan kablolar yalıtkandır. Yani elektriği iletmiyor. Yalıtkan. Arkadaşlar iletken elektriği iletir. Yalıtkan elektriği iletmez.
Evet, devam edelim. Elektrikli araçlarda elektriğin kontrol edilmesi ve zarar vermemesi için kabloların iç kısmı iletken, malzemelerin dış kısmında yalıtkan plastik malzemeler kullanılır. Arkadaşlar şurası iletken, şu dış renkli kısım var ya, orası da yalıtkandır. Eğer orası da iletken olsaydı ben kabloyu ellediğim zaman ne olacaktı? Beni elektrik çarpacaktı. Yani bana zarar verecekti. Elektriğin dışarıya gitmesine, çevreye gitmesine sebep olacaktı. Bu yüzden arkadaşlar yalıtkan diyoruz. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi bir ne vardır? Burada arkadaşlar bir yıldırımdan, şimşekten bahsediyoruz. Şunu bilmemiz gerekiyor. Şimdi bazı malzemeler yalıtkan, bazı malzemeler iletken dedik ya arkadaşlar. Mesela iletkenlik bakımından düşünecek olursak malzemelerin iletkenliği de kendi içlerinde değişmektedir. Bazı malzeme elektriği çok iyi iletirken bazısı çok iyi iletememektedir. Mesela şunu düşünün. Gümüş bakıra göre elektriği daha iyi iletir. Bakır da alüminyuma göre daha iyi iletir. Yani iletkenlik de ne yapmıştır arkadaşlar? Derecelendirilmiştir. Yani iletkenliği kendi içerisinde ben sıralayabilirim. Mesela şunu söyleyeceğiz. Gümüş iyi bir iletkendir. Sonrasında kim gelir? Mesela bakır. Sonrasında kim gelir? Alüminyum. Hatta bakır da iyi bir iletkendir. Bu yüzden arkadaşlar elektrik kablolarının içerisinde bakır kullanılmaktadır. Şunu söyleyebilirsiniz. Hocam gümüş de iyi bir iletkendir. Neden gümüş kullanılmıyor? Çünkü arkadaşlar gümüş pahalı bir iletken biliyorsunuz ki. O yüzden gümüş yerine ne kullanıyoruz? O da iyi bir iletken olan bakır kullanılmaktadır diyoruz arkadaşlar. Bir de yalıtkan malzemelerimiz vardı. Yalıtkan malzemelerimiz şunu söyleyeceğiz. Tamamen yalıtkan değil. Az da olsa elektriği iletebilir arkadaşlar. Bakın buraya dikkat edin. Tamamen yalıtkan değil. Az da olsa elektriği iletebilmektir arkadaşlar. Mesela hava nedir? Hava, kuru havadan bahsediyoruz. Islak hava değil, nemli hava değil. Kuru havadan bahsediyoruz. Hava gaz şeklindedir. Gaz olduğu için aslında bir yalıtkan malzemedir. Ama arkadaşlar yalıtkanlık özelliğine sahip olan hava, yıldırım ve şimşek gibi hava olaylarında iletkenlik özelliği kazanmaktadır. Neden dolayı? Nem miktarından dolayı arkadaşlar. Nem artacağından dolayı ne olacaktır? Kuru hava yani ıslak olacak, nem miktarı arttığı için, ıslak olacağı için ne yaptı? İletken hale geldi. İletken hale gelince de şimşek ve yıldırım olayları meydana geldi. Biliyorsunuz ki Şimşek bulutlar arasında meydana geliyordu. Yıldırım ise bulutlar ile yeryüzü arasında meydana gelecekti. Mesela diyoruz ki yıldırım düştü. İşte yıldırım düşmesi demek aslında ki havadaki bulutun yeryüzüne elektrik boşalmasından bahsediyoruz arkadaşlar. Yıldırım olayı elektrik boşalmasıdır diyoruz arkadaşlar. Şurayı yanlış yazmışız. Lütfen düzeltelim. Hava boşalmasıdır demişiz ama elektrik boşalmasıdır dedik arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar dediğimiz gibi iletken malzemelerin iletkenlik dereceleri değişebilir. Yalıtkan malzemelerde belli şartlar altında ne olacaktır? İletken hale gelebilir. Mesela kuru tahta. Kuru tahta normalde yalıtkandır. Ama tahta ıslatıldığı zaman ne olacaktır? İletken hale gelecektir arkadaşlar. Mesela saf su. Saf su normalde yalıtkandır. Ama çeşme suyu, musluk suları ne olacaktır? İletkendir. Çünkü onların içerisinde ne olacaktır arkadaşlar? Farklı maddeler de bulunmaktadır diyoruz. Mesela floresan lambaların içi gazlarla doludur. Floresan lambanın içindeki gaz normalde gaz olduğu için yalıtkandır. Ama ne olacaktır? İletken hale getirilmiş gazlar içerisine konulmuş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi iletken ve yalıtkan maddelerin kullanım alanlarından bahsedeceğiz. Yani bu maddeler nerelerde kullanılıyor? Onlar hakkında konuşacağız arkadaşlar birlikte. Şimdi görmüş olduğunuz gibi bir öğrencimiz var. Bilgisayarına ne yapıyor? Kablosunu takıyor. İşte bilgisayarın yapımında iletken ve yalıtkan malzemeler kullanılır. Çünkü arkadaşlar iç kısmında elektriği iletmesi lazım ama dış kısmının ise yalıtkan olması lazım. Yani elektriği bana vermemesi gerekir diyoruz arkadaşlar. Sonrasında devam edecek olursak mesela prizlerin iç kısmında ne vardır arkadaşlar? İletken malzemeler bulunurken dış kısımlarında da yalıtkan malzemeler bulunmaktadır. Evet, iç kısmındaki elektrik iletilecek ama dış kısmındaki yalıtkan malzeme de elektriğin bana iletilmesini engelleyecek diyoruz arkadaşlar. O yüzden bilgisayarlarda iletken ve yalıtkan malzemeler, aynı şekilde prizlerde iletken ve yalıtkan malzemeler beraber kullanılmaktadır. Aynı şekilde arkadaşlar evlerimizdeki elektrikli araçlar, işte burada ütü vermişiz. Tost makinesi, fön makinesi, televizyon. Arkadaşlar bunlar da nedir? Aslında iletken ve yalıtkan malzemelerin beraber bir arada kullanıldığı yerlerdir. Burada da yine arkadaşlar iç tarafında iletken malzemeler, dış tarafında ise yalıtkan malzemeler kullanılmaktadır diyoruz arkadaşlar. Onun haricinde bakın ne vardır? Elektrik santrallerinde, yani elektrik direklerinde de yine arkadaşlar nedir? Burada iletken malzemeler vardır.
Ama dış kısmında boyalıdır arkadaşlar onlar. O boyalı kısmında da yalıtkan malzemeler kullanılır. Onun haricinde arkadaşlar buraya gidip bakım ve onarım için uğraşan kişiler de ne yapacaktır? Ellerinin zarar görmemesi için, elektrik çarpmaması için yalıtkan eldiven, yalıtkan ayakkabı ve özel giysiler kullanacaktır diyoruz arkadaşlar. Burada da yine aşağıdaki şekilde de aynen iletken ve yalıtkan malzemeler beraber bir arada kullanılmıştır dedik. Evet arkadaşlar, burada anlatacağımız kısmın sonuna geldik. Şimdi kitabımızdan örnekler çözeceğiz. Hemen bakalım. Çözüyorum 1. Yukarıda fotoğrafları verilen maddelerden hangisi iletkendir diyor. Şimdi arkadaşlar hemen bakalım. İletken malzemeleri zaten söylemiştik ama hemen doğru cevabımıza da bakalım birlikte arkadaşlar. Şimdi baktık. Burada ne var? Plastik tarak var. Plastik tarak nedir? Yalıtkan. Plastik yalıtkandı. Tahta. Tahta neydi arkadaşlar? Yalıtkan. Burada ne var? Porselen bir bardak var. Porselen yalıtkan. Çivi neydi arkadaşlar? Metal. Metal olduğu için de iletken. Hangisi verilen maddelerden hangisi iletkendir demiş arkadaşlar. O yüzden ne diyeceğiz? Çivi. Çivi iletkendir dedik. Metal çivi, demir çivi aynı şeyler arkadaşlar. Bir sonraki sorumuza devam edelim. Çözüyorum 3. Yukarıda test devresindeki test uçları arasına madeni para, çelik anahtar ve plastik tokadan hangileri yerleştirilirse ampul ışık verir. Arkadaşlar ampulün ışık verebilmesi için şuraya benim iletken bir malzeme koymam lazım. Şimdi bakalım madeni para, çelik anahtar, plastik toka. Arkadaşlar madeni para. Sizce madeni para elektriği iletecek midir? Evet arkadaşlar, madeni para elektriği iletir. İletken. Çelik anahtar, çelik de iletkendi. Ama plastik yalıtkan. O yüzden arkadaşlar cevabımız ne olacak? Hangileri yerleştirilebilir? Madeni para ve çelik anahtar dedik. Bir sonraki sorumuza devam edelim. Yukarıdaki şemada maddeler elektrik iletkenliğine göre gruplandırılmıştır. Buna göre üçgen ve daire sembolleriyle gösterilen maddelerden hangisi plastik, hangisi bakır olabilir? Arkadaşlar iletken maddeler. Şimdi kimden bahsediyor? Plastik ve bakır. Bakır iletkendir. Plastik yalıtkandır. O yüzden arkadaşlar iletken malzemeleri, yani şuraya bakır, şuraya da plastik diyeceğiz.
Yani üçgen bakır, daire plastik. Gördüğünüz gibi sorularımız çok kolay arkadaşlar. Çok rahat yapabilirsiniz. Çözüyorum 6. Yukarıdaki test devrelerinde test uçları arasına belirtilen cisimler yerleştiriliyor. Buna göre anahtarlar kapatılırsa K, L, M ve N ampullerinden hangileri ışık vermez demiş. Şimdi arkadaşlar bakın önce araya konan test uçları arasına konulan cisimlere bakmamız lazım. Eğer bu cisimler iletkense ampul ışık verir. Eğer ki bu cisimler yalıtkan ise ampul ışık vermez diyoruz arkadaşlar. Şimdi bakalım. Kemik tarak. Bakın şu tarak. Tarak nedir? Plastik. Plastikse neydi arkadaşlar bu? Yalıtkan. Cam bardak. Cam neydi? Yalıtkan. Demir vida. Demir neydi? İletken. Gümüş yüzük. Gümüş neydi arkadaşlar? İletken. Hatta iyi bir iletken olduğunu söylemiştik. O yüzden arkadaşlar burada biz ne diyeceğiz cevabımız için? Hangileri ışık vermez? M ve N ışık verir. K ve L ışık vermez. Şuraya yazalım mı? Niye arkadaşlar? Çünkü bunlar yalıtkan malzeme, bunlar iletken malzeme. İletken malzeme kullanılırsa ışık verir, yalıtkan kullanılırsa ışık vermez dedik. Çözüyorum 7. Yukarıdaki elektrik devresinde anahtar kapatıldığında ampul ışık vermektedir. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangileri söylenebilir demiş arkadaşlar. Şimdi burada demek ki şurada K çubuğu var. Şurada ne kullanılmış? Bir su var. Şimdi hemen bakalım. K çubuğu bakır, L sıvısı etil alkol olabilir. Arkadaşlar bakır elektriği iletir. Burada bir problem yok. Ama peki şunu söyleyeceğiz. Etil alkol elektriği iletiyor muydu? Hayır arkadaşlar, etil alkol elektriği iletmez diyoruz. K çubuğu tahta. Arkadaşlar tahta zaten elektriği iletmiyordu, kuru tahta. Bana ıslak tahta olması lazım. Evet, tuzlu su iletebilir ama tahta iletmez. K çubuğu demir. Evet, demir iletken bir malzemeydi. Elektriği iletirdi. Sirke de iletkendi. Sirke de elektriği ilettiği için ne diyeceğiz arkadaşlar? Yalnızca 3 diyoruz arkadaşlar. Bunu unutmayın bakın. Etil alkol yalıtkan, tahta yalıtkan ama demir, sirke, tuzlu su ve bakır da neydi arkadaşlar? İletken malzemelere örnekti. Benim burada hem şu K'nın iletken hem de buradaki L sıvısının iletken olması gerekir. Bir sonraki sorumuza devam edelim. Çözüyorum 8. Selçuk bazı maddeleri elektrik enerjisini iletip iletmemesine göre yukarıdaki gibi gruplandırıyor. Selçuk'un yaptığı gruplandırma doğru olduğuna göre şimdi doğru olduğuna göre önce bir bakalım. Birinci grup tahta ışık ipek kumaş. İkinci grup alüminyum folyo metal anahtar. Demek ki ikinci grup iletken. Birinci grupta yalıtkan yani iletmeyen. Şimdi bakalım bakır tel. Arkadaşlar bakır tel neydi? İletkendi. O yüzden nereye yazıyoruz? Buraya. Kurşun kalem ucu. Arkadaşlar kurşun kalem ucu dediğimizde nedir aslında? Grafitten bahsediyoruz. O da iletkendir. Seramik bardak. Seramik neydi arkadaşlar? Yalıtkandı. Demir çivi de iletken. Kurşun kalem ucunun içinde grafit vardır. Tamamen grafit değil ama grafit olduğu için arkadaşlar iletkendir dedik. O yüzden bakır tel, kurşun kalem ucu ve demir çivi ikinci grupta yer alırken seramik bardakta yalıtkan olan yani birinci grupta yer almaktadır dedik arkadaşlar. Evet, bir sonraki sorumuza devam edelim. Uyguluyorum. 2'ye geldik arkadaşlar. Elektrik devrelerindeki anahtarlar kapatıldığında ampullerin ışık verip vermeyeceğini altındaki boşluklara yazınız denmiş arkadaşlar. Şimdi ben elektrik devresindeki ampulleri anahtarları kapattığımda ışık verip vermeyeceğimi nasıl anlayacağım? Arkadaşlar ışık verebilmesi için bir defa iletken sıvı kullanılması gerekir. Burada arkadaşlar ampulün ürettiği, pilin ürettiği enerji buradan geldi. Bakın bağlantı kabloları sayesinde suyun içine geldi. Eğer ki bu su iletken bir sıvıysa, yani sıvı iletken bir sıvıysa şuradaki uçtan tekrardan bir elektrik enerjisi geçecek. Buradan geçecek ve ne yapacak arkadaşlar? Buradaki ampul ışık verecek. Yani benim şuna bakmam lazım. Kullanılan sıvı iletken mi yalıtkan mı? Bunu bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bakın tekrar söylüyorum nasıl geldiğini. Pilde üretildi, buraya geldi. Tamam mı arkadaşlar? Buradaki enerji buradan çıktı, buraya geldi. Eğer ki buradaki sıvı iletken ise elektrik enerjisi bu sıvının içinden bakın şuradan şöyle buraya doğru gidecek. Buraya gelecek, buradan böyle devam etti ve şuradaki ampulün ışık vermesine sebep olacak. Bakalım arkadaşlar, deniz suyu neydi? İletkendi. İletken olduğuna göre ampul ışık verir.
Arkadaşlar limon suyu neydi? İletkendi. İletken olduğuna göre ışık verir. Etil alkol biraz önce de çıktı karşımıza sorumuzda. Etil alkol yalıtkandır. O yüzden ışık vermez. Sirke iletkendir, ışık verir. Da şurayı da yazalım çünkü iyice öğrenmeniz lazım. İletken, yalıtkan, iletken ve iletken. Arkadaşlar biliyorum çok iyi diyeceksiniz ki hocam ezberlemem mi gerekiyor? Soru çözdükçe zaten mantığını anlayacaksınızdır. Örnekleri soru çözdükçe daha iyi kavrayacaksınızdır. Bu yüzden bol bol soru çözmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi geldik son sorumuza. İletken ve yalıtkan maddeler ile ilgili aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerlere hangi ifadenin getirilebileceğini ilgili kutucuklara tik koyarak belirleyiniz demiş. Şimdi arkadaşlar hemen yapalım. Sıvıların tamamı elektrik enerjisini ne diyeceğiz arkadaşlar? İletir mi iletmez mi? İletmez diyeceğiz. Çünkü neden? Mesela biraz önce etil alkol örneğini verdim. Ya da kolonyayı düşünün. Bunlar ne yapıyordu? Elektriği iletmiyordu. Hepsi iletmez. Bir kısmı iletir, bir kısmı iletmez. Elektrikli araçlarda yalıtkan olarak genellikle bakın ne var? Plastik, metal. Metal iletkendir. Plastik yalıtkandır. O yüzden ne diyeceğiz arkadaşlar? Plastik. Platin, kurşun ve çinko nokta nokta maddelere örnek verilebilir. Arkadaşlar yalıtkan mı iletken miydi? Ne diyorduk hatta? İletkendir dedik. Nokta nokta yalıtkan özellik gösteren gazlara iyi bir örnektir. Arkadaşlar kuru hava yalıtkandı, nemli hava iletken. Pardon, zaten yalıtkanı sormuş bir saniye. O yüzden biz kuru havaya ne diyeceğiz? Yalıtkan. Nemli havada iletken özelliğe sahipti. Bu yüzden yağmurlu havalarda yıldırım ve şimşek gibi olaylar meydana geliyordu. Gazlar belirli şartlar sağlandığında iletken hale gelebilir. Hatta bunu neyde göstermiştik? İşte floresan lambaların içinde var. Ya da reklam panolarında var. Ama ışıklı reklam panolarında arkadaşlar.
Bunların içerisinde gazlar var. Bunlar belirli şartlar sağlandığında arkadaşlar yalıtkan halden iletken hale geçebiliyor. Çünkü biliyorsunuz ki gazlar yalıtkan özelliğe sahiptir dedik. Evet arkadaşlar, bugün 7. ünitemizin ilk bölümünü yani iletken ve yalıtkan maddeleri bitirdik. Üzerine kitabımızdan soru çözümlerini yaptık. Çok güzel bir şekilde ilerlediğimizi düşünüyorum. Hepinizin bu konuyu anladığınızı düşünüyorum. Lütfen kalan kısımdaki sorularınızı tamamlayın ve bu şekilde de konuyu tamamen pekiştirmiş olacağız. Elimizdeki kaynaklardan sorular çözelim ve konunun sonuna gelmiş olduk arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.